Max Verstappen iki bin yirmi dört Brezilya Grand Prix'de on yedinci başladığı yarışı muhteşem bir yükselişle beraber kazanmayı başardı. Peki bu yükselişteki ve bu zaferdeki kilit noktalar nasıldı? Max Verstappen'in yarışı nasıl geçti? Zorlandığı bölümler, yaptığı geçişlerdeki detaylar ve daha fazlasına gelin birlikte bakalım. Max Verstappen sıra kazanmaya startla beraber başladı. Brezilya'nın yokuşlu startında geriden başlamak çok daha zor önden başlamaya göre. Çünkü eğim aşağıya doğru gittikçe daha da fazla yükseliyor. O yüzden Max Verstappen'in debriyajı çok iyi bir şekilde ayarlayıp bu ıslak ve yeni asfaltlanmış pistte iyi bir yol tutuşu bularak rakiplerini geçmesi gerekiyordu. Max Verstappen iyi start aldı ancak asıl sihrini üçüncü virajda gösterdi ve tıpkı iki bin on altı yılında Nico Rosberg'e yaptığı atakta olduğu gibi dış çizgiden rakiplerini almayı başardı. Evet, bahsettiğim gibi Max Verstappen start düzlüğünün gerisinde yer alıyordu ve aslında eğim olarak, e, çok fazla eğimden start alıyordu. E, bu gerçekten, e, zorlu bir durum çünkü yağmurda debriyajı bıraktığınızda aracın geri geriye gitme durumu size çok fazla patinaj çektirebilecek bir durum. Zaten bunu yaşayan birkaç pilotta görmüştük. Formasyon turu başlamadan önce Lewis Hamilton'da geri geri gittiğini görmüştük. Kolay bir durum değil gerçekten. Ancak bu şartlarda Max Verstappen'in aldığı starta şimdi birlikte bakalım. Evet, Max Verstappen direkt olarak kalkışta zaten Haas'tan çok daha iyi bir şekilde momentum almayı başarmış ve aslında Haas'ı direkt kalkışta geçiyor. Şimdi bu noktada öndeki araçlara bakmak lazım. Burada Sergio Perez'i görüyoruz. Burada Lewis Hamilton yanlış hatırlamıyorsam buradaydı. Herkes iç çizgiyi almaya çalışıyor. Çünkü burada iç çizgiden dönmek her zaman daha iyi oluyor. İçeriye kendisini atmak için. Burada bir Sauber var. Verstappen aslında daha geç frenleyebilir ama Sauber nedeniyle o kadar geç frenleyemiyor. Ve aslına bakarsanız burada üç sıra kazanmış durumda. Kendisini en dışarıda tutuyor. Şimdi bu nokta bence Max Verstappen'in hani yol tuşu nasıl sezdiğini bizlere çok iyi bir şekilde gösteriyor. Max Verstappen burada hiç kimsenin tercih etmediği, ki önde de kimsenin tercih ettiğini görmüyoruz. Herkes iç çizgiyi almaya çalışıyor. Farklı bir çizgiyi kullanarak tıpkı iki bin on altıda Nico Rosberg'e yaptığı gibi herkesi dışarıdan geçmenin yolunu buluyor. Şimdi bu noktada aslında bu çizgi tercihi, yani iç çizgi tercih edenler hani aptal diye öyle söyleyeyim. Çünkü e, viraj dışa doğru açılmıyor, daralıyor. Dışa doğru daraldığı için aslında dış çizgiden gelmek demek gaza daha geç oturmanın sebebiyet verecek. Ve böyle bir hava koşulunda olabildiğince az direksiyon açısıyla dönmek her zaman en iyisi olur. Çünkü aracın arkasını bırakmak istemezsiniz. Ancak burada Max Verstappen herkesten daha farklı bir yol tutuş bulmayı başarıyor. Şimdi bu bölümde Lewis Hamilton dışarıdan aslında öndeki aracı geçmeye çalışıyor. Buradan bir yol tutuş bulmaya çalışıyor. Burada Max Verstappen'in nasıl iyi sezdiğini şimdi pozisyonu hep birlikte izleyeceğiz. Hamilton içeri doğru kapanacağını çok iyi seziyor ve hemen kendisini dışarıya doğru fırlatıyor. Böyle buradan bir geçiş yapmaya çalışıyor ama en önemlisi şu: eğer oradaki çizgiye doğru gitseydi Hamilton'la bir temas yaşayabilirdi.
Hamilton oraya geçeceğini çok önceden seziyor ve kendisini dışarı atmayı başarıyor. Ama tabii Hamilton kendisini biraz dışarı doğru süpürüyor. Bu noktadan sonra Max Verstappen'in av sahası ilk viraj oldu. İlk viraj özellikle aşağıya doğru eğimiyle beraber ıslak zeminde aracı durdurmanın gerçekten çok zor olduğu bir viraj. Zaten atak yaptığı rakiplerinin birçoğunun o virajı çok yavaş girdiğini görürüz. Ve belki de niye bu kadar yavaş dönüyorlar bu virajı diye düşünmüş olabilirsiniz. Çünkü Max Verstappen gerçekten çok fazla geriden gelerek rakiplerini geçmeyi başardı ve aslında pistin de dışına taşacağı hiçbir noktaya gelmedi. Yani o virajı çok rahat dönmeyi başardı. Max Verstappen rakiplerine oranla hem daha fazla yol tutuş hissediyordu hem de frenlerine rakiplerine oranla çok daha fazla güveniyordu. Aynı zamanda ilk virajın dış tarafının dışarıya doğru genişlediğini bana kalırsa Max Verstappen çok iyi anlamış ve kendim ben bir şekilde içeriye doğru atarsam önde kalmayı başarırım mı kafasında kurgulamıştı ve yarışın ilk bölümünde ilk virajda harika ataklar yaptığını gördük Max Verstappen'in. Evet, şimdi bahsettiğim gibi artık ilk viraj ataklarına geliyoruz. Max Verstappen çok iyi seziyor orayı ancak zorlukları da hep birlikte bakacağız. Öncelikle spreyi görüyorsunuz. Öndeki aracın nerede olduğunu sadece tahmin ediyorsunuz. Ve Max Verstappen çok geç bir frenle ki Lewis Hamilton'ın içeri doğru kapandığını görüyoruz. Yani Hamilton bunu seziyor zaten. Ancak çok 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 geç frenleyerek kendisini ilk viraja atmayı başarıyor. Şimdi bahsettiğim nokta buydu aslına bakarsanız. Gördüğünüz üzere bu viraj aşağıya doğru eğimli ve böyle bir havada ki şu anda görüntüler e, ilk turlardan ve, ve yağmur oranı gayet fazla. O yüzden aquaplaning de olabilir. Böylesine bir yerde frenleri kilitlerseniz uçabilirsiniz. Ve frenleri kilitlemek de çok kolay gerçekten burada. Hem aşağı doğru eğim var, hem yağmur var, hem çok geç fren var. Yani gerçekten kaza yapılabilecek bir noktada Verstappen atak deniyor. Ancak şunu çok iyi sezmiş. Dışarı doğru çok çok genişleyen bir ilk viraj var. Yani ben bir şekilde kendimi atayım, aracı ben durdururum mu? Bence Max Verstappen kafasında kurmuş yarıştan önce. Evet, Max Verstappen ilk viraj ataklarına devam ediyor. Yine müthiş bir sprey var ve öndeki araç biraz kendisini gördüğünüz üzere içeri doğru konumlandırmış ama şöyle düşünüyor. Ya Max Verstappen çok uzakta, herhalde güvendeyim. Ancak Max Verstappen farklı bir şey düşünüyor ve inanılmaz geç frenliyor gerçekten Pierre Gasly'ye karşı. Ve yine benzer bir şekilde aslında ideal çizgi burada olmasına rağmen kendisini buraya atıyor. Çünkü bahsettiğim gibi pist buraya doğru genişliyor ve Max Verstappen bir şekilde aracını burada durdurmayı başarıyor. Burada ise tabii karşısında Kurt Fernando Alonso var ve Alonso Max Verstappen'in içeriye geleceğini adı gibi biliyor. Ancak Max Verstappen burada atağı farklı bir şekilde kurguluyor. Şimdi hep beraber izleyeceğiz. Çok uzaktan yine çok geç frenliyor. Fernando Alonso zaten burada içeriye doğru kendisini kapatıyor. Ki zaten Max Verstappen o kadar da yakın değil. Şimdi olanlar bence çok mantıklı bir hareket. Yani Max Verstappen gerçekten yarış zekası olarak ne kadar üstün olduğunu bizlere gösteriyor. Madem öyle deyip bakın çizgide şey yapmayıp kendisini dışarı doğru fırlatıyor ve momentum almaya çalışıyor. Momentumla beraber bu viraja daha genişten girerek daha fazla hız taşımayı üçüncü viraj itibariyle hedefliyor. Zaten Aston Martin'in gidesi yok. Önde de Fernando Alonso'nun bir kontra verdiğini görüyoruz.
Ve bu noktadan sonra bütün momentum Max Verstappen'de. Ve burada da Max Verstappen Fernando Alonso'yu geçiyor ki Fernando Alonso'nun kapışmasına gerek yok. Evet, şimdi bence yarışın en kritik atağına geliyoruz. Çünkü Max Verstappen önündeki isim şampiyondaki rakibi Norris'in takım arkadaşı Oscar Piastri. Şu kırmızı noktayı görüyorsunuz. Ve Oscar Piastri'ye olabilecek en geç frenli atak yapıyor. Yani yaptığı ataklar arasında en geç frene sahip olan atak bu. Oscar Piastri içeri kapatmıyor diye çok fazla eleştiri gördüm. Ama şöyle söyleyeyim, bu gridde hiç kimse bu kadar geriden içeri kapatmazdı. Gerçekten Max Verstappen çok geç frenleyecek şimdi. Bakın alakası da yok. Gerçekten İnanıl ya böyle bir frenleme yok. Yani otuz kırk metre geç frenliyor. Kendisini içeri atıyor ve işin garip tarafı şu. Hiç zorlanmıyor aracı durdurmakta. Yani yol tutuşa da araca da frenlere de inanılmaz bir şekilde güvenen Max Verstappen görüyoruz. Oscar Piastri'ye kızmamak lazım çünkü Oscar Piastri bütün yarış boyunca fren sorunu çekiyor ve araca güvenmiyor ve yarıştan da hiç memnun değildi zaten yağmur oranından dolayı. Oscar Piastri için zor bir yarıştı. Ancak Max Verstappen hata burada gerçekten muhteşem. Bu noktada karşısında Liam Lawson var. Bu atak değil, Liam Lawson kendisine yeri veriyor. Gördüğünüz üzere içeri doğru kapanmıyor Max Verstappen'i gördüğü an ve daha sonrasında Max Verstappen Liam Lawson'ı geçiyor. Max Verstappen geçişleriyle beraber Charles Leclerc'in arkasına gelmeyi başardı. Ancak geçiş yapması en zor rakiplerden birisi Charles Leclerc'ti. Çünkü Ferrari aracı son virajdan çok iyi bir şekilde çıkıyor ve Max Verstappen'e o atak yapabileceği yakınlığı vermiyordu. Max Verstappen'in Charles Leclerc geçmesini sağlayabilecek tek şey Charles Leclerc'in hata yapmasıydı. Bu hata geldi ve Charles Leclerc son virajda dışarıya doğru taştı ve çok ciddi bir momentum kaybetti. Ancak bu noktadan sonra iki pilotun birbirini ne kadar iyi tanıdığını bir kez daha görmüş olduk. Evet, şimdi bahsettiğim gibi artık Max Verstappen Charles Leclerc'in arkasında ve Charles Leclerc geçmek gerçekten çok zor. Çünkü bahsettiğim gibi Ferrari son virajdan çok iyi çıkıyordu ve bu momentum D R S olmadan kimseye yetecek bir mesafe vermiyordu. O yüzden Max Verstappen'in Charles Leclerc'in bir hatasına ihtiyacı vardı ve aslında Charles Leclerc'ten o hata geldi. Şimdi Charles Leclerc'i izleyelim neden hata yaptığına dair. Bütün yarış boyunca aslında bahsedilen bir konu beyaz çizgilere taşma. Gördüğünüz üzere Charles Leclerc beyaz çizginin üzerinde fren yapıyor ve daha sonrasında aracı kaybediyor. Çok iyi toparlıyor ancak momentumu kaybeden bir Charles Leclerc görüyoruz bu noktadan sonra. Şimdi Max Verstappen çok yakın Charles Leclerc ama Charles Leclerc hem Max Verstappen'i çok iyi tanıyor hem de aracının güçlü yanlarını çok iyi biliyor. Bu yüzden iç çizgiyi erkenden kapatıyor ve Max Verstappen ilk kez burada dışarıdan atak yapmak durumunda kalıyor. Ancak Charles Leclerc yavaş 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 Max Verstappen'in yolunu bitiriyor ve Max Verstappen'e geçiş şansı vermiyor. Bu gerçekten çok kritik bir an Max Verstappen'in yarışı için. Bu aslında Charles Leclerc'in arkasında kaldığı turlar yarışa mal olabilirdi. Ancak Ferrari pit stopu işleri kendi adına kolaylaştırdı. Charles Leclerc'in savunmasıyla beraber Max Verstappen'in yükselişi burada bitecek gibi görünüyordu. Çünkü dediğim gibi Ferrari geçmek gerçekten çok zordu ve Charles Leclerc aracını çok iyi konumlayarak Max Verstappen'e geçiş şansı vermemişti.
Ancak Ferrari'nin yapmış olduğu pit stop ve ardından yaşananlar Max Verstappen için bir başka fırsat doğurmuş oldu. Sanal güvenlik aracının bitişiyle beraber Max Verstappen Esteban Ocon'un iki buçuk saniye arkasında ikinci sırada kalmayı başarmıştı. Ancak yarışın ilk bölümünde yapmış olduğu agresif ataklar ön lastiklerini artık bitirme noktasına gelmişti ve artan yağış miktarıyla beraber Max Verstappen için çok zorlu birkaç tur başlamıştı. Max Verstappen desenleri biten yağmur lastikleriyle beraber artan yağmurda yalnızca pistte kalmayı amaçlamıştı ve ciddi anlamda düşük bir tempoya sahipti. Öyle ki Esteban Ocon üç tur içinde farkı dokuz saniye civarlarına çıkartmayı başarmıştı. Ancak Max Verstappen'in ve Red Bull pit duvarının amacı yalnızca pistte kalmaktı. Çünkü bir noktada kırmızı bayrak gelebileceğini düşündüler.
V S C ending, Max. V S C ending.
Fuck, it's a lot of water, but Israel up.
Stay out. Recharge off. Just be very careful, please, Max. Very careful.
Lambiase gördüğünüz üzere Max Verstappen'e çok dikkatli olmasını söylüyor. Bu noktadan sonra Max Verstappen yapacağı tek şey pistte kalmak. Çünkü lastikleri yarışın ilk bölümündeki agresif ataklar sebebiyle artık bitme noktasına geldi ve yağmur gerçekten çok fazla oldu. Zaten öndekilerin yeni intermediate'leri geçme sebebi yağmurun fazlalığıydı. Burada Max Verstappen öndeki Esteban Ocon'dan tur başına iki iki buçuk saniye yavaş olmasına rağmen aracı pistte tutmaya çalışıyor.
So, Max, Russell and Norris have pitted for inters. They are behind you. You are effective P two on track. Just keep it on track, mate. Keep it on track.
Görüldüğü üzere Lambiase sadece artık aracı pistte tutmasını söylüyor. Bu noktada pist üstü konumunu Max Verstappen aldı. Eminim ki Red Bull yetkilileri bu noktada yağmur sebebiyle kırmızı bayrak istiyordu. O nedenle Max Verstappen'in aracı pist üzerine tutması gerçekten çok kritikti. Max Verstappen'in ne kadar zorlandığını aslında görüyoruz. Yani yağmur çok fazla ve kesinlikle lastiklerde desen kalmamış durumda. Bu nedenle Max Verstappen olabildiğince yavaş bir şekilde gaza oturuyor. Olabildiğince yavaş şekilde vites değiştiriyor ve aslında sadece aracı piste tutmaya çalışıyor. Bu noktada Esteban Ocon'dan iki iki buçuk saniye yiyordu. Hatta pite yeni giren Lando Norris hemen arkasına gelmişti taze lastiklerle beraber. Gerçekten bu nokta Max Verstappen'in yarışını belirleyen noktalardan bir tanesi. Hata yapmanın çok mümkün olabileceği bir nokta ancak Max Verstappen burada sabırlı kalmayı başarıyor. O kırmızı bayrak Franco Colapinto'nun kazası sayesinde gelmiş oldu. Normal şartlarda kırmızı bayrak yağmur sebebiyle gelmeyecekti. Çünkü iki üç dakika içerisinde yağmurun azalacağı bütün takımlar tarafından kabul ediliyordu. Zaten Max Verstappen'in kullanılmış lastiklerle pistte kalmasının temel sebebi de buydu. Güvenlik aracı sonrasında yağmurun azalması ve Max Verstappen'in tekrardan tempo bulmasını amaçlıyordu Red Bull takımı. Ancak bu tabii ki de Max Verstappen için büyük bir riskti. Çünkü arkada taze lastik takan isimler ona göre çok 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 daha hızlıydı. Hatta Lando Norris hemen arkasına gelmeyi başarmıştı Max Verstappen'in. Birkaç tur daha olsaydı çok büyük bir lastik avantajıyla beraber Max Verstappen yerini Lando Norris'e kaybedebilirdi. Evet, kırmızı bayrağın zamanlaması Max Verstappen işine yaradı ancak Max Verstappen işi burada bitmedi. Çünkü önünde yağmurda harika bir performans gösteren Esteban Ocon ve Alpine vardı. İlk güvenlik aracının çıkışıyla beraber Esteban Ocon yarışı harika başlattı ve hatta Max Verstappen Esteban Ocon'un kirli havasına giderken yarış dışı kalmanın sınırından döndü. Ben bunu yarışta fark etmedim ve aslında çok fazla konuşulduğunu da görmedim. Ancak Max Verstappen çok tehlikeli olabilecek bir durumu harika bir şekilde atlatmış Esteban Ocon'un arkasındayken. Evet, kırmızı bayrak sonrasında Esteban Ocon güvenlik aracının ardından yarışı tekrardan başlatacak. Şimdi Esteban Ocon'un yarışı başlattığı yere dikkat etmenizi isteyeceğim. Çünkü bence Max Verstappen de dikkat etti buna. Gördüğünüz üzere D R S çizgisine gelir gelmez Esteban Ocon yarışı başlattı. Max Verstappen şimdi yine çok geç fren deniyor aslında ama Esteban Ocon çok çok uzakta ve aslında atak yapabileceği bir mesafeye sahip değil. Yine de Esteban Ocon'a karşı bir atak denedi burada Max Verstappen. Benim yayında da fark etmediğim ve bence canlı yayında kimsenin fark etmediği bir olguya geleceğiz. Max Verstappen'in yarışının bitebileceği bir noktadan bahsediyoruz gerçekten de. Yağmur çok fazla, inanılmaz bir sprey var, öndeki aracın kirli havası var ve beyaz çizgiler var. Max Verstappen burada Esteban Ocon'un kirli havasından çıkmak için ve spreyinden çıkmak için birazdan kendisini sola atacak ki burada bir kontra yaşadığını görüyoruz. Ve düz yolda olmasına rağmen inanılmaz bir arkadan kopma yaşayacak. Gördüğünüz üzere Max Verstappen, bir daha izleyelim. Yani yağmurdan çok anlaşılmıyor olabilir ama aracı inanılmaz tutuyor. Yani burada iki bin on altıda Kimi Räikkönen yaşadığı kaza tarzı bir kaza yaşayabilirdi. Yarışın en önemli anlarından bir tanesi olabilir. Max Verstappen burada aracı bir şekilde tutmayı başarıyor. Gerçekten çok büyük bir kaza olabilirdi. Çünkü Max Verstappen muhtemelen orada iki yüz iki yüz yirmi ile gidiyordu ve yağmur kesinlikle wet lastiklere göreydi. Yani intermediate lastiklerin yol tutuşu olduğunu düşünmüyorum ben. Burada aracı tutabilmesi gerçekten inanılmaz bir şey. İkinci güvenlik aracının startıyla beraber Esteban Ocon yine benzer bir noktada yarışı başlattı ki bence Max Verstappen de buna dikkat etti. İlk güvenlik aracı startında D R S çizgisine gelir gelmez Esteban Ocon gaza basmıştı. Hatta biz de canlı yayında belki Esteban Ocon şaşırtmak için daha erken başlatabilir diye düşünmüştük. Ancak Esteban Ocon böyle yapmadı ve yine D R S tabelasına yakın bir yerlerde yarışı başlattı. Ancak bence Max Verstappen bunu bekliyordu ve ilk viraja doğru Esteban Ocon'a göre çok çok daha yakındı. Yine D R S tabelasıyla beraber yarışı başlattığını görüyoruz ki Max Verstappen gördüğünüz üzere Esteban Ocon istediği kadar önde zikzak çizsin, hiçbir şekilde zikzak çizmiyor. Çünkü biliyor nerede başlatacağını Esteban Ocon'un ve bu sefer inanılmaz yakın bir şekilde başlıyor güvenlik aracı arkasında. Bu mesafe Max Verstappen atak yapması için gayet yeterli bir mesafe. İşin garip tarafı şu, Esteban Ocon da aslında çok geç frenliyor. Yani Esteban Ocon diğer geçtiklerinden çok daha iyi direniyor aslında Max Verstappen'e. Ancak Max Verstappen bahsettiğimiz gibi ilk virajın dışarıya doğru genişlediğini bence çok iyi çalışmış ve ben kendimi atayım bir şekilde pistin üstüne kalırımı burada çok güzel bir şekilde gösteriyor ve bu sayede yarışın liderliğini alıyor. Bu noktadan sonra zaten ön açık olan Max Verstappen inanılmaz bir tempo ile beraber yarışı kazanmayı başarıyor.
Bu noktadan sonra Max Verstappen önü açık bir şekilde temposunu buldu ve gözden kayboldu. on yarış sonra da muhteşem bir yarış galibiyeti almayı başardı. Evet, Max Verstappen belki kırmızı bayrağın zamanlaması sayesinde şanslıydı. Ancak kendi şansını da kendi yaratmış oldu. Eğer yarışın başında harika atakları olmasaydı Lando Norris'le belki arasındaki fark otuz otuz beş saniye olacak ve yarışla ilgili hiçbir şey değişmeyecek. Hatta bu kırmızı bayraklar Max Verstappen'in işini daha da zorlaştıracaktı. Max Verstappen yarışın başında yapmış olduğu ve kimsenin denemeye cesaret edemediği harika ataklarla beraber yarış galibiyetinin kilidini açmış oldu ve muhteşem bir yarış galibiyetini almış oldu. Ben de bugün sizlerle beraber Max Verstappen'in galibiyetindeki belki göze batmayan veyahut da ne kadar zor olduğunu dışarıdan anlayamadığımız bazı noktalara değinmek istedim. Umarım keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.